Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beş Ağustos Perşembe gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Biliyorsunuz UEFA Avrupa Ligi eleme maçları var, onları değerlendireceğiz. Galatasaray maçı var, onun üzerinde konuşacağız, değerlendirmelerde bulunacağız. Birçok maça değindim. Bir iki tanesinde böyle biraz zorlandım, analiz yaparken sıkıntı yaşadım. Onları da sizlere belirteceğim, söyleyeceğim hani bu maçlara dikkat edelim diye. Onun üzerine güzel bir gün geçeceğini düşünüyorum. Ee, bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, herkes açık Telegram grubumuz var biliyorsunuz. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında linki bulunmakta. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Haftanın bir günü oradan gün boyunca, bütün gün boyunca sabahtan akşama kadar canlı maç paylaşımları artı ee, kupon paylaşımları yapıyoruz. Ve videolarımıza destek gelirse, yani yorum ve beğeni anlamında, özellikle de beğeni anlamında, like anlamında destek gelirse her gece e, gece kuponları paylaşıyoruz. Bazen bunu gün içinde yapıyorum eğer gece maçları sıkıntılıysa. Ama yapıyoruz yani bunu. Güzel de bir istatistiğimiz var aslında ama tek sıkıntımız şu. E, yani videolarımıza beğeni gelmiyor arkadaşlar. E, yapmıyorlar. E, yapan arkadaşların ellerine sonuna kadar sağlık. E, çok teşekkür ediyorum yorum ve beğeni yapanların. E, adam geliyor videoyu izliyor ya da ne bileyim e, Telegram grubumuzda olan arkadaşlardan bahsediyorum. E, videoyu izliyor. E, oradaki hani rica ediyorum arkadaşlar lütfen beğenir misiniz diye. O mesajı görüyor ama yine de yok. E, like gelmiyor. Yani şov yapsam herhalde burada bazıları gibi e, ekran karşısında yalan söyleyip hayal satsam o tavanlara ulaşacak ama yapmıyoruz. Yani benim şeyime ters bir e, iş o iş. E, yani burada emek veriyoruz. Sizler için analiz yapıyoruz. Maçları paylaşıyoruz. Yani şu zor günlerde bile, hani bülten anlamında çok zor zamanlar bu dönemler. Çünkü takımların ne olduğunu bilmiyoruz. Bunların arasından bile güzel bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Ee, yani ama burada bir e, liyakatsizlik olduğunu düşünüyorum. Kusura bakmayın. Ee, işte o yüzden beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Üstüne daha iyi motive çalışırım. Artı biliyorsunuz kuponlarımızı da paylaşıyoruz ve güzel kuponlar da getiriyoruz. Yani öyle bir yirmi, bir on oranlar da paylaşmıyoruz canlı maçlarda. Kuponlarımızın en düşük oranı iki biliyorsunuz. Ben oran konusunda çok katıyımdır. Artı mantıklı maçlar da paylaşıyoruz. Yani dediğim gibi e, videolarımıza desteği, beğeniyi kesmezseniz ben de e, herkese açık Telegram grubumuzdan genel anlamda e, iyi işler yapmaya çalışırım. Daha iyi işler yapmaya çalışırım. Bir de katıl Telegram grubumuz var. E, katıl butonu üzerinden, YouTube'daki katıl butonu üzerinden aramıza katılabilirsiniz. Orada da gün boyunca canlı maçlar e, artı kupon paylaşımları yapıyoruz. Güzel de gidiyoruz. Şurada beş on gün sonra ligler de başlıyor. Sistemlerimiz de tekrar devreye girecek. Rolling, martingale, kasa katlama gibi. Onları da kaçırmak istemezseniz e, YouTube'daki katıl butonu üzerinden Telegram gruplarımıza gelebilirsiniz. Diyerek maçlarımıza geçelim arkadaşlar. E, ilk maçımız Almatı ile Alaşkert karşılaşması. Kazakistan ekibi ile Ermenistan ekibi. Biliyorsunuz ev sahibi benim takımım yani. Öyle sahiplendiğim takımlardan bir tanesi. Ama kendi evindeyken. Çünkü kendi evindeyken seyircisi önünde çok harika güzel bir futbol oynuyorlar. Tempolu, istekli, arzulu bir futbol oynuyorlar. Her maçlarında özellikle kendi evindeyken izliyorum yani kaçırmıyorum. Ee, şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Wagner Love falan var. Hücum hattı çok iyi futbolculardan e, kurulu. Orta sahasında da çok kreatif oyuncular var aslında. Yaşları biraz ilerlemiş olsa da. E, bu karşılaşma üzerinde zaten favori olan ev sahibi bizim takımımız Almaty.
E, ben burada şöyle bir şey söyleyeceğim. bir buçuk üstün bir kırk yedi bir elli gibi bir oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz ev sahibi bir buçuk üstün. E, Almaty'nin ben Alaşkert karşısında e, çok gol bulacağını düşünüyorum. Zaten deplasman ekibi de gol yemeyi seven ekiplerden bir tanesi. Umarım daha farklı kazanır. E, güzel bir eleme olur onlar için de. E, bir sonraki tura kalırlar diye ümit ediyorum. Ev sahibi bir buçuk üstün oranı bir kırk yedi bir elli civarındaydı. Aklınıza yatmak isterse, yatarsa bunu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız Jablonec ile Celtics oynuyor arkadaşlar. Çek Cumhuriyeti ekibiyle İskoçya ekibi. Celtics'i biliyorsunuz bir önceki turda Midtjylland'a elenmişti. İki maçta bir bir bitti ama uzatmalarda e, Midtjylland kazanıp Celtics'i elemişti. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ev sahibi de Çek Cumhuriyeti'nin aslında böyle dinamik sert ekiplerinden bir tanesi. O oyunu oynarken güzel sert oynuyorlar. Tabii e, standart olarak biraz aşağıda olan ekiplerden bir tanesi. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben gol bulacağını düşünüyorum her iki takımın da. Karşı gol varın oranı da çok cazip etti beni. Çok tatmin etti. bir altmış beş gibi bir oranı vardı. Karşı gol var olacağını düşünüyorum. Aklımdaki skor ise iki iki. Yani burada şunu demek istiyorum. İsteyenler iki buçuk üstüne de gidebilirler. Maç iki iki bitecek gibi duruyor benim gözümde. Ama ben karşı gol varı tercih ettim burada. Oranı da güzel olduğu için bunu değerlendirdim. Bir sonraki maçımız Lincoln Red ve Bratislava arkadaşlar. Cebeli Tarık ekibiyle e, Slovenya ekibi. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bratislava güzel ekiplerden bir tanesi. E, ve bu maç üzerinde kazanacağını düşünüyorum. bir kırkta oranı vardı. Temiz bir oran olarak düşünüyorum. Ben maçı Bratislava'nın alacağını düşünüyorum. Aklımdaki skorda ev sahibi öyle çok gol yiyen takımlardan bir tanesi değil. Özellikle kendi evinde. E, iki sıfır, iki bir gibi hani bu şekilde kazanacağını düşünüyorum. Deplasman ekibinin galibiyetini tercih ettim bir kırk orandan. Bir sonraki maçımız Omonia ile Florya karşılaşması. Ee, Güney Kıbrıs Rum kesiminin ekibi ile Estonya ekibi. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ev sahibi e, bir önceki eşleşmede Dinamo Zagreb'le oynamıştı. Az gol yedi ama gol bulamadı. E, hatta çok da güzel futbol oynadılar. İki maçın ikisinde de. Özellikle de ilk maçında harika futbol oynadı. Ama golü bulamamıştı. Yani o topu içeriye sokamamıştı. Artık onun zamanının geldiğini düşünüyorum. E, gol ve gollerin bululabileceğini düşünüyorum. Ama beş gole geçemeyeceklerdir diye düşünüyorum. Hani iki gibi de toplamı. E, maç sonucu bir ve dört buçuk alt aldım. Flora biraz daha çıtır bir ekip, kolay bir ekip buna göre, Omonia'ya göre. Daha hazır çünkü Omonia. E, oynadığı futbola falan bakılırsa bir önceki maçlarında. Ben o yüzden maç sonucu bir ve dört buçuk altın oranı bir kırk altı idi. Değerlendirmek isterseniz bunu kombinlerinize yer verebilirsiniz. Bir sonraki maçımız Galatasaray'la Saint Johnson. E, bunu da değerlendirelim, aradan çıkartalım. E, yani Galatasaray yeni yaptığı transferlerden sadece bir Cicaldau'yu koyamayacak diye biliyorum. Bir önceki turda e, kendi eski takımıyla e, bu kulvarda oynadığı için. O yüzden koyamıyor diye biliyorum ama yeni transferlerini aldı işte. Bu ay olsun, ondan sonra e, Van Aanholt olsun, e, Berkan Kutlu'yu falan yazdılar.
E, şimdi Galatasaray'a baktığımız zaman her şey iyi, güzel. E, tamam defansta da hani sıkıntılar var. Ama kalede Muslera gibi bir tecrübe var. E, forvet hattında dinamik bir Muhammed olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü e, yani bir sakatlık falan da yaşamadı. Öyle ciddi bir sakatlık da yaşamadı. Şimdi kanatlarına bakıyoruz. Güzel genç oyuncular var. Orta saha her ne kadar da e, medya önünde kötü görünse de aslında güzel bir orta sahası var Galatasaray'ın. Hani Emre Kılınçlar olsun, şimdi Berkan da geldi takviye olarak oraya. Yani şu tur için, şu maç için bence ideal, yeteri kadar fazla bir kadrosu olduğunu düşünüyorum. Diagne gibi elinde bir silahı var. Her ne kadar biz beğenmesek de e, onca hafta Galatasaray çalıştı çalıştı. Tatil yapan adam geldi Galatasaray'dan daha, o bütün futbolcuların daha hazır bir halde. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim ben. E, Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani umarım kazanırlar artık bu maçı da. E, bir Galatasaraylı olarak maalesef bunu söylemek zorundayım. E, bir ve dört buçuk altın oranı bir kırk yedi idi. Yani bizim oranımızı alabileceğimiz en maksimum şey bu diye düşünüyorum. E zaten maç sonucu bile direkt oran vermiyor. Aklımdaki skor da iki sıfır gibi, iki sıfır Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Karşıdaki rakibin ismi yok, işte geçmişte bir şey olmamış falan filan ama e, rakip de rakip. E, hani e, öyle çok kolay yenilebilecek, öyle dört atayım beş atayım takımlardan bir tanesi değil. Hayal etmesin kimse öyle. Galatasaray beş falan atamaz. Galatasaray şu anda kimseye beş tane gol atamaz. Öyle düşünelim. Ama ben maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir ve dört, dört buçuk altın oranı bir kırk yedi idi. Korner açarsa kornerimizi de alırız. Canından olsun, maç önünde açarsa eğer, şu an açık değil benim baktığımda. Kornerimize de gireriz. Çok korner çıkacağını düşünüyorum. Galatasaray maçlarında öyle oluyor. Bu şekilde değerlendirdim. Umarım temsilcimiz, tuttuğum takım turu geçer diye ümit ediyorum. Bir sonraki maçta, çünkü zor bir maç, Randers'te oynayacağız Danimarka ekibiyle. Ee, bir sonraki maçımıza geçelim. Mura'yla Zalgiris e, karşılaşması arkadaşlar. Slovakya ekibiyle e, şey Slovenya ekibiyle e, Litvanya ekibi oynuyor. Burada da şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. E, yani Mura aslında kısır takımlardan bir tanesi. Atma yeme konusunda. O yüzden sıkıntılı maç. E, buna pek fazla dokunmanızı tavsiye etmiyorum. Hani o dediğim baştaki maçlardan bir iki tanesinden bir, iki tanesinden birisi bu. Ee, biraz uzakta kalsın. Ben sadece fikrimi söyleyeceğim size. Ben burada deplasmanın gol bulabileceğini düşünüyorum. bir kırk beş oranı var. İsteyenler bunu değerlendirebilirler. İsteyenler de toplam gol sayısı iki üç gol olarak alabilirler. Yani maçın berabere bitme ihtimali yüksek diye bakıyorum. Ee, ama işte takımlar sıkıntılı olduğu için maç bir sıfırda bitebilir. Ee, o yüzden bu maçtan biraz uzak durmak lazım. Ama benim ana fikrim bir bir gibi. Toplam gol sayısı iki üç golü değerlendirebilirsiniz. Risk severler de deplasman sıfır beş üstünü alabilirler. E, yurt dışı sitelerinde daha fazla oranı vardır. Bu şekilde değerlendirdim. Bir sonraki maçımız Rapid Wien'le e, Anart Hol, Holis mi öyle bir takım var işte. E, Anorthosis diye bir takım var arkadaşlar. E, Güney Kıbrıs Rum kesiminin takımı. E, şimdi Rapid Wien lige kötü başladı. E, son maçında kazanamadı yanlış hatırlamıyorsam. E, bir kupadan da elendi e, bir önceki turda. E, Şampiyonlar Ligi elemelerinden. E, şey pardon, özür dilerim. Eledi geldi. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar burada. Yani bu maç üzerinde e, ilk yarı birin oranı bir seksen beşti. Yani fazla dokunmayacağım. Sevmediğim takım. Özellikle şu son on beş günde nefret ettiğim takımlardan bir tanesi Rapid Wien. Yani o denli e, artık takibi de bırakacağım şu ligler başlasın. Hiç sevmiyorum. E, çok tuhaf, enteresan ekiplerden bir tanesi. Maç sonucu bir ve e, şey pardon ilk yarı birin oranı bir seksen beşti değerlendirmek isterseniz bunu da bu şekilde alabilirsiniz. E, riskli olarak görüyorum. Yani mesela buradan kombin yaparken şu son iki saydığım maçı, Mura maçı ile Rapid Wien maçını koymayın. Diğerlerinin arasından seçebilirsiniz. Bunların biz kombinlerini yapacağız yine. Bunların dışında olan maçlar, hani bültende buraya almadığım maçları canlı tahminlerine yine Telegram gruplarımızdan değineceğiz. Ama şu son iki maça dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. O şekilde değerlendirmenizi umuyorum. Umarım yine bol kazançlı bir günümüz olur. Ee, yine güzel bir gün geçirmiş oluruz. Ee, diyerek Galatasaray'da başarılar dilerim. Ve diğer bütün Avrupa'da oynayan takımlarımıza, işte Sivas, e, Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş, onlara da maçları geldiğinde başarılar dilerim. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı ve e, beğeni, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.